Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Yine bir coğrafya dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Türkiye'de enerji kaynakları. Enerji kaynaklarıyla ilgili gelecek olan soru tiplerine dikkat edelim. bir. Petrol ve doğalgaz boru hatlarını birbirinden mutlaka ama mutlaka ayırt etmemiz lazım. Ö S Y M bunu karışık olarak soruyor. iki. Hangi tesisin hangi enerji kaynağıyla çalıştığını öğreneceğiz arkadaşlar. Bunları Ö S Y M bize soruyor. Özellikle lignitle çalışanlarla, taş kömürüyle çalışanın, asfaltitle çalışanları, bunları birbirinden ayırt edeceğiz. Doğalgazla çalışanı bu şekilde birbirinden ayırt edeceğiz. Değerli dostlar, bir diğer sorusu ise Türkiye haritası üzerinde numaralı alanlar verilir ve bu numaralı alanlarda tesis ve çalıştığı enerji kaynağı hakkında bilgi ister. Başka sorusu nasıl gelir değerli arkadaşlar? Türkiye'nin petrol rafinelerini bileceksiniz. Petrol rafineleriyle ilgili soru gelecek arkadaşlar. İki, TANAP projesini bileceğiz burada arkadaşlar. Soru çok geliyor. TANAP, Türk akımı, bunlar önemli. Ve sevgili arkadaşlar, Türkiye'de elektrik üretiminde birinci sırada yer alan enerji kaynakları hala eski soru bankalarımızda değerli dostlar birinci sırada doğalgaz olarak gelse de üç yıldır sevgili dostlarım birinci sırada artık doğalgaz değil, elektrik üretiminde kömür yer alıyor. Kömür sevgili arkadaşlar yüzde otuz dörtlük bir orandadır. Oran önemli değil. Birinci sırada yer aldığını bilin sevgili arkadaşlar. İkinci sırada yüzde yirmi beşlik oranda hidroelektrik, üçüncü sıraya doğalgaz düşmeye başladı. Kıymetli kardeşlerim, özellikle şöyle bir cümle yazabilir miyiz? Yerli ya da milli kaynak içerisinde en fazla enerjide yararlandığımız doğal kaynağımız hidroelektriktir sevgili dostlar. Ancak, ancak kıymetli arkadaşlar, en fazla elektrik kullanımı, e, üretiminde kimi kullanıyoruz? Kömür. Hocam bu kömür, bahsettiğiniz kömür kim? Bahsettiğim kömür taş kömürü sadece değil. Sadece lignit değil. Bakın bir olay anlatacağım değerli arkadaşlar. Hemen şöyle kömür kelimesini kullanıyoruz. Kömürün dört tane, dört tane türünün olduğunu bilelim. Bunlardan bir tanesi sevgili arkadaşlarım taş kömürü. Bunlardan bir tanesi lignit kömürü. Bunlardan bir diğeri turba. Bir diğeri ise sevgili arkadaşlar Antrasit, antrasit. Bunların her biri bir kömür türüdür. Ancak biz antrasitle turbayı enerjide değil, biz enerjide taş kömürü ve linyiti kullanıyoruz. O zaman Türkiye'de eğer kömür kavramı en fazla enerji üretiminde kullanılıyor diyorsa siz bu kömürün içerisinde hem taş kömürünü hem linyiti hem de dışarıdan aldığımız taş kömürü ve linyiti dahil edeceksiniz değerli arkadaşlar. Kıymetli dostlarım. Peki Ö S Y M sana bir soru sordu. Bakın hep beraber bu soru tipine dikkat edeceğiz. Türkiye'de elektrik üretiminde en fazla kullanılan enerji kaynağı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Soru bu. A şıkkında sevgili arkadaşlar taş kömürü ya da A şıkkında ilk önce şöyle yapalım. A şıkkında kömür, B şıkkında doğalgaz, C şıkkında hidroelektrik, D şıkkında rüzgar, E şıkkında ise jeotermal veya güneş enerjisi diyelim. Güneş diyelim değerli arkadaşlar. Bu birinci soru tipi. İkinci soru tipi yine Türkiye'de en fazla elektrik elektrik üretiminde kullanılan enerji kaynağı hangisidir dese A şıkkında bu sefer taş kömür, kömür değil taş kömürü, B şıkkında doğalgaz, C şıkkında hidroelektrik, D şıkkında rüzgar, E şıkkında ise güneş diyorsa farkı birbirinden ayırtın diye yan yana yazdım. Eğer şıklarda sadece kömür başlığı adı altında verilmişse en fazla elektrik üretimi kömürde. Eğer şıklarda kömürü taş kömürü veya linyit kömür veya ithal kömür olarak ayrı ayrı verilmişse en fazla elektrik üretimi hidroelektrikten sağlanır. Çünkü hidroelektrik tek başına yüzde yirmi beş. Taş kömürü ve linyitin toplamı ve dışarıdan aldığımızın toplamı yani kömür başlığı adı altında birleştirdikleri için en fazla kömür diyoruz değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Lütfen bu ayrımı birbirinden fark edin değerli arkadaşlar, önemli. Peki enerji kaynakları kendi içerisinde iki gruba ayıracağız. Bunlardan bir tanesi yenilenmeyen enerji kaynakları yani fosil kaynaklar. Bir diğeri ise yenilenebilen enerji kaynağı ki yenilenebilen enerji kaynaklara alternatif enerji kaynakları da diyoruz. Yani doğal koşullara bağlı olarak gelişen enerji kaynaklarıdır. Peki o zaman yenilenmeyen enerji kaynaklarından bahsedelim. Yenilenmeyen enerji kaynağı bir kere kullandığın zaman ikinci bir defa kullanabilme şansı yok. Petrol, Doğalgaz, taş kömürü gibi enerji kaynaklarından bahsediyorum. Ya sen bir kere değerli arkadaşlar kibritin çöpü yandığı zaman ikinci bir defa tekrar kullanabilme gibi bir şansı var mı? Hayır. Çünkü tek kullanımlıktır. İşte yenilenmeyen enerji kaynakları da tek kullanımlıktır. Bir, kirlidir. İki, çevreye zarar verir. Üç, yeterli değildir. Alıyor muyuz dışarıdan? Evet. Dışarıya para ödüyor muyuz? Evet. Ekonomik midir yoksa ekonomik anlamda pahalı mıdır? Pahalı. Dış ticaret açığımızı arttırıyor ve enerji bakımından neredeyse yarıdan fazlasının çok daha üstünde biz dışarıya mahkumuz. Değerli arkadaşlar, taşınabiliyor muydu? Evet. Peki biz petrolü, doğalgazı farklı ülkelerden kendi ülkemize taşıyor muyuz? Evet. İkinci bir sebep. Kesinlikle iklimle hiçbir bağlantıları yok. Ancak şu cümleye yıldız atıyorum değerli kardeşlerim. Bu cümle benim için çok önemlidir. Değerli arkadaşlar, yenilenmeyen enerji kaynaklarının hiçbir tesisi ham maddeye yakın olmak zorunda değildir. Yani kömürü biz yurt dışından Türkiye'ye getiriyor muyuz? Evet. O zaman ham maddeye yakın olmak zorunda değil. Doğalgazı borularla, tankerlerle getiriyor muyuz? Evet. Petrolü getiriyor muyuz? Evet. O zaman yenilenmeyen enerji kaynak tesislerinin hiçbiri ham madde, hiçbiri ham maddeye yakın kurulmak zorunda değil ve hiçbiri iklimden de etkilenmiyor. İlk olarak hangi enerji kaynağımız gelsin? Taş kömürü. Anlatmıştım size. Türkiye'de enerji kaynaklarını anlatmadan önce masif yapılı arazilerimiz vardı. Masif yapılı araziler kaçıncı jeolojik zamana ait? Bir. Peki o zaman taş kömürü Türkiye'nin farklı yerinde vardı değil mi? Evet. Masif yapılı araziler de bizde vardı değil mi? O zaman Türkiye'de hala da yaşlı araziler var. Az da olsa var diyeceğiz. O zaman haydi bakalım taş kömürüyle ilgili anahtar kelime. Bir, kaçıncı jeolojik zaman? <coughs> Birinci jeolojik zamana ait. İki, Zonguldak ve çevresinde. Sadece Zonguldak demedim. Zonguldak ve çevresinde, yani Batı Karadeniz'de yaygın mıdır? Evet. Başka? Bolu, aynı zamanda Bartın ve Kastamonu yörelerinde de yatakların olduğu keşfedilmiştir değerli arkadaşlar. Tamamı Batı Karadeniz'dedir. Bize yeterli değil. Peki biz bunu nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Enerji kaynağında. Doğru mu? Dikkat! Bir maden Sivas'ta çıkarılıyordu. Sivas'ın Divriği ilçesinde çıkarılan madenin adı neydi? Demir. Demiri Sivas'tan çıkarılıp nereye gönderiyorduk? Zonguldak ve Karabük'e. Peki neden Zonguldak ve Karabük'te? Sebep enerji kaynağının orada var olması. Çıkarım alanı dardır. Bize yetmez, dışarıdan alırız. Çok önemli bir madendir. Bakın nerede kullanıyormuşuz? Biz taş kömürünü demir çelik fabrikalarının enerji kaynağı olarak kullanıyor muyuz? Evet. Ulaşımda kullanıyor muyuz? Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Türküsü oradan gelsin.
Isıtmada ve elektrik üretiminde kullanılıyoruz. O kadar önemlidir ki sevgili arkadaşlar taş kömürü. Biz taş kömürünü elektrik elde ediyoruz ve değerli arkadaşlar Türkiye'de taş kömürüyle elektrik üreten santralimizden bir tanesi Zonguldak'ta bulunan Çatalağzı, Adana'da bulunan Sugözü var. Çatalağzı Zonguldak'taki ham maddemize bağlıdır. Adana'daki Sugözü ise biz dışarıdan aldığımız taş kömürüyle çalışıyor sevgili arkadaşlar. Bakın Zonguldak, Zonguldak'ın iki tane Ç ile başlayan ilçesi var değerli arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi değerli dostlarım Çaycuma değerli kardeşler. Bir diğeri ise Çatalağzı değerli canlar. Peki Çaycuma, ya bir dakika ya, çay varsa su demek değil miydi çay? Hani su, su derenin aktığı yere biz çay diyorduk. Peki o zaman çayın olduğu yerde su var. Su varsa yağış var mı? Yağış varsa bitki örtüsü gür mü? Bitki örtüsü gürse orman var mı? Var. Ormanın olduğu yerde hangi fabrika var? Kağıt fabrikası arkadaşlar. Peki Çatalağzı T harfi var mı? O zaman bu da neyle çalışıyor? Taş kömürüyle çalışıyor. Mutlaka bu ayrımı birbirinden yapın. Çünkü ileride kağıt fabrikasıyla karşılaşacağız. Kağıt fabrikalarından Çaycuma mutlaka ama mutlaka şıkların içerisinde kullanılıyor değerli dostlarım. Adana Sugözü, bir de değerli arkadaşlar Zonguldak Çatalağzı. Tabi taş kömürünü bulunan kişi bin sekiz yüzlü yıllarda Uzun Mehmet diye bir abimiz bulmuş sevgili arkadaşlar. Isı ve kalori derecesi yüksek midir? Evet. Türkiye'ye yeterli midir? Hayır. Tamamı hangi Karadeniz'dedir? Batı. Peki kaçıncı jeolojik zamana ait? Bir. Değerli arkadaşlar taş kömürüyle çalışan santralimizin adı neydi? Karadeniz'dekinin adı Çatalağzı, Adana'dakinin adı ise Sugözü'ydü. Adana'daki ithal kömürle çalıştığını da bileceğiz değerli dostlar. Peki çıkarım alanlarından bahsedeceğiz değerli dostlarım. Özellikle sevgili arkadaşlar Bursa'ya dikkat edelim. Yine değerli kardeşlerim Zonguldak için yaptığım kodlamanın aynısı Bursa'da da yapacağım. Bursa'nın O ile başlayan iki tane önemli ilçesi var enerji kaynaklarında. Bunlardan bir tanesi Ova Akça ilçesi. Bir de sevgili arkadaşlar Orhan Eli. Bak dikkat. Orhan Eli, li, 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 lignitten aklınıza gelsin. O zaman burada hangi madenimiz, hangi enerji kaynağı çıkarılıyormuş? Lignit. Değerli dostlar Ova Akça'da ise Doğal gazın olduğunu unutmayacağız. Peki başlıca tesislerine bakalım mı? Linyit Türkiye'de çok fazla mıdır? Evet. Yaygın mıdır? Evet. Isı kalori derecesi düşük müdür? Evet. O zaman değerli kardeşlerim hem elektrik üretiminde hem de ısıda kullanılır. Yani demir çelik fabrikalarının enerji kaynağı değildir. Çünkü kalorisi düşük. Peki o zaman hep beraber bakacağız. Değerli arkadaşlar, Çanakkale Çan ilçesi. Bursa değerli dostlar az önce söyledim. Orhaneli. En fazla linyitin çıkarıldığı bölgeye geldim. Ege bölgesi. Ege'de Kütahya Tunçbilek değerli arkadaşlar. Başka Kütahya Tavşanlı, Kütahya Seyit Ömer çok önemli bir şahsiyet. Kütahya Değirmisaz değerli arkadaşlar. Başka var mı? Var. üç yüz bir maden işçinin ölümüne sebep olan santralin adı Manisa'da bulunan Soma sevgili arkadaşlar. Geldik değerli dostlar, Muğla'ya dikkat etmemiz lazım. Muğla'da Gökova, Gökova ve Yatağan'ı, Yatağan'ı mutlaka bilmemizde fayda vardır. Bakın çoğunluk olarak hangi bölgemizde? Ege bölgesinde. Bitti mi? Hayır. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük linyitle çalışan santralin adı Kahramanmaraş'ta bulunan Afşin Elbistan'dır. Doğru mu? Evet. Ankara'da dikkat, Çayırhan veya Nallıhan. Bazen Çayırhan derler, bazen Nallıhan'ı unutmayacaksınız. Amasya Çeltek değerli arkadaşlar. Bingöl Karlıova. Karlıova değerli dostlarım. Başka Sivas Kangal. Kıymetli dostlar, Türkiye'nin birçok alanında linyitle çalışan termik santrallerin olduğunu mutlaka ama mutlaka bilmemizde fayda vardır. Peki Türkiye'nin bu kadar farklı yerlerinde linyit çok fazla çıkarılmışsa bu normal şartlarda Türkiye'nin genç oluşumlu olduğunun kanıtı mıdır? Evet. Deprem riskinin yüksek olduğunun kanıtı mıdır? Evet. Isı kalori derecesinin linyitte az olduğunu bilecek miyiz? Evet değerli arkadaşlar. Peki ben size önceki derslerimde de anlatmışımdır değerli arkadaşlar. Kıymetli dostlar, Türkiye'de linyit rezervinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu'dur. Ancak linyit çıkarımının en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu değil, Ege'de. O zaman çıkarımın en fazla olduğu bölge Ege. Değerli arkadaşlar, en fazla mevcut olduğu yani bulunduğu bölge ise Doğu Anadolu. Peki öğretmenim, Doğu Anadolu'da bu kadar fazla olmasına rağmen neden Ege'de daha çok çıkarılır?
Çünkü Ege'de derinliği çok azdır. Doğu Anadolu'da yüksek dağlar olduğu için linyite erişmek zordur, maliyeti yüksektir değerli arkadaşlar. Peki bizim ülkemizde linyit yaygındır, çoktur, fazladır. Fakat linyitin ısı ve kalori derecesi düşük olduğu için bize yeterli değildir ve biz linyiti de dışarıdan alıyoruz az da olsa. Peki linyiti dışarıdan aldık. Aldığımız linyiti ne yapıyoruz? Aldığımız linyiti sevgili arkadaşlar ısıda kullanıyoruz. Yani elektrik üretiminde çok fazla kullanmıyoruz. Peki değerli dostlar, biz yerli linyitimizde genellikle elektrik üretimi, dışarıdan aldığımız linyiti de ısıda kullanıyoruz. Bundan dolayı dışarıdan aldığımız linyit ekonomik olarak e, elektriğin üzerinde bir etkisi yoktur diyoruz sevgili dostlar. Bakın Türkiye'de linyitle çalışan birçok alan var. Taş kömürüyle çalışan Çatalağzı mıydı? Evet. Adana su gözümü yine bir taş, e, taş kömürüyle çalışan santral miydi? Evet. İleride anlatacağım. Şırnak Silopi'de ise asfaltit var. Geriye kalanın tamamı hangi maden değerli arkadaşlar? Linyit. Bu da Türkiye'nin genç oluşumlu olduğunun bir kanıtıydı sevgili arkadaşlar. Bir diğer enerji kaynağımız petrol. Petrol deyince Türkiye'de hem çıkarılıp hem işletildiği tek yer Batman'dır. Batman bin dokuz yüz kırk beş yılında sevgili arkadaşlar petrol rezervleri keşfedildi. bin dokuz yüz elli beş yılında ise petrol rafineleri kuruldu ve Batman Petrol Rafinesi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kurulan, kapasitesi en düşük olan ve ham maddeye dayalı tek petrol rafinesi olduğunu da unutmayacağız. Ve sevgili arkadaşlar petrol Batman'da, Batı Raman'da, özellikle değerli arkadaşlar Batı Raman'ın Meymuniye Boğazı'nda bin dokuz yüz elli beş yılında petrol kuyusuyla açılmaya başladı. Peki bize yeterli midir? Hayır. Üçüncü jeolojik zamanda görülmeye başladı mı? Evet. Organik midir? Evet. Biz petrolün yüzde onu ancak kendimize yetecek kadar petrolümüz var. Geriye kalan petrolün tamamını dışarıdan mı alıyoruz? Evet. O zaman petrole çok fazla para ödüyor muyuz? Evet. Çok önemli değerli arkadaşlar. Peki biz petrolü ısıda mı, ulaşımda mı kullanıyoruz? Ulaşımda değerli arkadaşlar, bunu da zaten biliyorsunuz. Peki petrol deyince aklımıza hangi il gelecekti? Batman demeyeceksiniz sadece arkadaşlar. Kalp içine alarak Batman diyeceğiz değerli dostlar. Batman ve saz arkadaşları. Yani Batman, Diyarbakır, Adıyaman, Siirt özellikle sevgili arkadaşlar buralarda petrolün çıkarıldığını da bilmekte fayda vardır. Batman, Raman, Garzan, Silvan, Kurtalan. Sonu anla bitenlerin çoğu buradaymış. Batman, Raman, Garzan, Silvan, Kurtalan. Kurtalan Siirt'e bağlı. Silvan Diyarbakır'a bağlı. Değerli arkadaşlar, bunları mutlaka bilmemizde fayda vardır. Demek ki petrolün başkenti neresiymiş? Batman. O zaman petrol Batman'da çıkarılıyorsa Batman'da birden fazla petrol kuyuları da var mıdır? Evet. Bu petrol kuyuları Batman'da varsa Batman petrol rafinerisinin kuruluş amacı nedir diye sorduklarında ham maddeye dayalıdır. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de sadece Batman petrol rafinerisi. Peki kaç tane petrol rafinerimiz var? beş tane petrol rafinerimiz var. Bunlardan ilki olan değerli arkadaşlar Batman petrol rafinesi. Başka sevgili arkadaşlar İzmir'de Ataş, değerli e, Mersin'de Ataş, İzmit'te İzmit'te İpraş sevgili dostlar unutmayacağız. Değerli kardeşlerim Kırıkkale'de Orta, Orta Anadolu, Anadolu olarak bilin. Bir de sevgili dostlar nerede varmış? İzmir Ali Ağa'da, Ali Ağa ve İzmir'de sevgili arkadaşlar hangi özel petrol rafinerisi var bir de? Star petrol rafinerisi de olduğunu bileceğiz. Star'ı soracaklarını düşünmüyorum. Genellikle değerli arkadaşlar beş tanenin üzerinde duracağız. Bakın haritada gördüğünüz gibi hangi petrol rafinerisinin etrafında petrol kuyuları vardır? Batman. O zaman Batman petrol rafinerisi için şunu söyleyebilir miyim? Bir, ham maddeye dayalı tek petrol rafinerisidir. İki, sevgili arkadaşlar kapasitesi en küçük olan petrol rafinerisidir. Üç, değerli arkadaşlar Türkiye'nin ilk petrol rafinerisidir desem doğru mudur? Evet. Mersin Ataş petrol rafinerisinin özelliğine gelince dışarıdan gelen petrolde petrolü arıtılarak yapılıyordu. Ancak ancak eskiden burada petrol arıtımı söz konusuydu. Fakat şu anda Mersin Ataş petrol rafinerisinin arıtımı durduruldu. Sadece ve sadece burası bir depolama özelliğine sahiptir. Burada sadece depolama olduğunu bileceğiz. Peki Orta Anadolu Kırıkkale'de mi? Evet. Peki Türkiye'nin orta yerinde midir? Evet. Stratejik önemi yüksek midir? Evet. Hem Karadeniz'e hem Ankara'ya hem de sevgili arkadaşlar İç Anadolu'nun bütün illerine petrol ne yapabilir? Gönderebilir. O zaman kapasitesi en büyük olan petrol rafinerisi budur arkadaşlar. Stratejik, stratejik önemi yüksek. Peki şurası dikkat. Deniz kenarında mı burası? Evet. Tankerlerle geliyor mu? Evet. O zaman tankerlerle gelir ve zaman zaman burada sevgili arkadaşlar Körfez'de kazalar olur. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin en kirli körfezi de yine İzmit Körfezi'dir. Sebeplerinden bir tanesi de petrol, bir diğeri sanayi. Geldik Mersin, İzmir'de. İzmir'de ise Ali Ağa değerli arkadaşlar, bu da yine tankerlerle gelen petrollerle çalışıyor. O zaman ham maddeye bağlı olan Batman. Boru hattıyla Doğa, e, petrolü gelen ise Orta Anadolu. Deniz kenarında olanlar da tankerlerle, yani İpraş, yani Ali Ağa, yani Ataş, bunlar da deniz yolu yardımıyla gelen petrolle çalışan rafinelerimizdir değerli arkadaşlar, sevgili dostlarım. Değerli arkadaşlar, petrol rafinelerini burada neticelendirdikten sonra dikkat. Petrol boru hatlarına bakalım. Ö S Y M buradan soru soruyor. Bakın petrol boru hattını da bileceğiz. Doğalgaz boru hattını da bileceğiz ve bunları birbirinden ayırt edeceğiz. Ayırt ettikten sonra artık Ö S Y M istediği kadar bize soru soruyor. Bazen soru soruyor. Türkiye'de gelen enerji boru hatlarından hangisi diğerlerinden farklı bir grupta yer alıyor? Dört tanesi diyelim petrol, bir tanesi doğalgaz veya dört tanesi doğalgaz, bir tanesi petrol olarak gelebilir. O zaman ilk olarak biz sevgili arkadaşlar petrol boru hatlarından bahsedelim. Petrol boru hatlarımız toplam kaç tane? Dört. İki tane içeride, iki tane dışarıda. O zaman ilk önce dışarıdan gelen petrol boru hatlarımızdan bahsedelim. Sevgili arkadaşlar, burası Irak. Irak'ın bir il, e, yerleşimi var. Kerkük diye bir şehri var. Sevgili arkadaşlar, Kerkük'ten gelen petrol bizim ülkemizde Adana Yumurtalık. O zaman bu hattın adı Kerkük. Ne hattı oldu? Kerkük. Değerli arkadaşlar, Kerkük Yumurtalık hattı oldu. Peki Irak ve kimin arasında bu hat? Türkiye. İlk dış petrol boru hattımızdır. İkincisi Azerbaycan petrolü Bakü, Tiflis ve yine Adana'nın neresine geldi? Ceyhan. Biz buna ne dedik değerli arkadaşlar? B T C dedik mi? Bakü, Tiflis, Ceyhan. Azerbaycan'dan ne geldi bize yine? Petrol geldi. Bu kaçıncı dış petrol boru hattıydı? İki. Şimdi dışarıdakileri bitirdik. Bu sefer içerideki petrol boru hatlarından bahsedelim. Peki ilk petrolün Türkiye'de çıkarıldığı il neresi? Batman. O zaman kesinlikle bir hat Batman'la ba- bağlı olacak. Batman Şelmo diye bir yer var arkadaşlar. Batman Şelmo petrol sahası. Şelmo petrol sahası. Bu Şelmo petrol sahası o çevrede topladığı petrolü tankerlerle veya boru hattıyla Batman'a gönderiyor. Batman'da biriken petrollerin toplamını da o başka ilçelerinde getirilen petrolün toplamı da rafineden değerli arkadaşlar boru hattıyla Hatay dört yola gönderiliyor. O zaman sevgili arkadaşlar şıklarda Şelmo petrol sahası dese yine ya da Şelmo boru hattı dese Şelmo boru hattı da petrole bağlıdır. Sevgili arkadaşlar iç hattır. Batman'ın bir ilçesinden merkezine getirir. Bunu unutmayacaksınız.
Değerli dostlar, Batman petrolü boru hatlarından bir tanesi şöyle anlatacağız. Burası Batman, Batman'dan Hatay'a gelen, Batman'dan Hatay'a gelen petrol boru hattımızın adı Batman dört yoldur. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk iç petrol boru hattıdır. İlk iç petrol boru hattı olduğunu unutmayalım sevgili arkadaşlar. Bir diğerine değerli dostlar geldik. Şurası kıymetli arkadaşlar. Buradan nereye kadar geleceğiz? Buradan Kırıkkale'ye. Peki biz Kırıkkale'ye Ceyhan'dan petrol boru, petrolü götürüyor muyduk? Evet. Hani Kırıkkale petrol boru petrol rafinesinin adı Orta Anadolu'ydu. Orta Anadolu hattı boruyla mı çalışıyordu? Evet. O zaman ne diyoruz? Ceyhan Kırıkkale, Kırıkkale petrol boru hattı. Bu da bizim için önemlidir. Peki kaç tane içerideydi? İki. Kaç dışarıda? İki. Toplam kaç taneydi? Dört. İlk iç petrol boru hattımız Batman dört yol. İlk dış petrol boru hattımız Kerkük Yumurtalık petrol boru hattı olduğunu unutmayacağız sevgili arkadaşlar. Türkiye'de petrolün ilk çıkarıldığı ilimiz hangisi? Batman. Petrolün hem çıkarılıp hem işlediği ilk ilimiz yine Batman olacak. Ve Batman ve çevresinde petrol çıkarımı yaygın olmaya başladı değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Evet sevgili arkadaşlar, enerji kaynaklarında en son petrolü anlattık. Bir sonraki dersimizde ise doğalgazla görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce, kalbinizce olsun.